Sadece çoluğumun çocuğunun rızkını kazanayım diye konuyla alakasız bir işte çalışıyorsunuz. Yine sizi bulup getiriyorlar. Bunlarda öyle bir korku var ki kendilerine rakip gördükleri insanlar gidip çikolata fabrikasında çalışsa bile lan bu fabrikada çalışır yarın öbür gün bir şey olur falan diye bu insanların kendilerine muhalif gördükleri insanları ilelebet cezaevinde tutacak bir sistem kurdular. Aslında bu ne biliyor musunuz? Bu toplama kampı. Cezaevlerini toplama kampı. O yüzden 50 tane yeni cezaevi yapıyor ya Tayyip Erdoğan. Toplama kampı aslında. Sizi tutuyor, mahkum ediyor. Aradan 5-6 yıl geçiyor. Aa ben hala 5-6 yıldır iktidardayım. Yine kalırım daha iktidarda. Ne yapmam lazım? Tehlike olabilecek. Yani neredeyse gözlüklü okuyan yazan insanları falan tutup cezaevine koyacak yani Pol Pot rejimi falan gibi yani. Buna çevirecek işi tekrar Ufuk Şanlı'yı cezaevine atmışlar. İnanın dosyasına baktım, yeni hiçbir tane delil yok. Daha önce yattığı bütün o gazetecilik faaliyetleriyle ilgili işler var ya, onları bir daha alıp koymuşlar. Onun dışında mevcut hayatıyla ilgili araştırma yapmışlar. İşte telefonuna bakmışlar, banka kayıtlarına bakmışlar, ona buna hiçbir şey yok. Ama bu telefonlarına bakma, banka kayıtlarına bakma, onlarda hiçbir şey yok ya. Onları üst üste koyunca dosya şöyle bir şey oluyor. Ondan sonra adamı tutmuşlar cezaevinde. Ay şimdi cezaevinde bak 2 ay mı ne oluyor? Tekrar cezaevinde artık isyan etmiş. Çocuğunu göremiyor, eşinden boşanmış, çocuğu belki cezaevine getirilmiyor filan yani. Bir insan onuru artık isyan ediyor yani. Şu an cezaevine atılan insanların pek çoğu böyle yani. Bunların rejiminde. İnsanlar artık isyan noktasına geldiler. Ufuk Şanlı da burada ölüm orucuna yatıyor. Bakın bugün ölüm orucunun 4. günü. Yani bu insan 4 gündür yemiyor, içmiyor. Zaten böbrek hastalıkları vesaire başka hastalıkları varmış. Bunlar da ilerleyecek. Sonuç itibariyle bu kumpası kuran kendi Ufuk Şanlı'nın ifadesine göre savcılar Can Tuncay ve Burak Güner. Bunların ikisi tarihe gazeteci katili olarak geçecek. Bunların yalan haberlerini, yalan olduğu ortaya çıkan yalan haberlerini yayınlayan Oda TV başta olmak üzere, Soner Yalçın başta olmak üzere bu yandaş medyanın hepsi gazeteci katili olarak tarihe geçecek. Bu net yani. Şimdi bakın bu savcıları göstereyim size. Bahsettiği Ufuk Şanlı'nın bahsettiği Can Tuncay denen arkadaş bu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili oldu. Rejime yaptığı büyük hizmetler nedeniyle. Bakın burada da Can Tuncay sağda, Akın Gürlek solda gözüküyor. Ortalarında da MHP'li Eyüp. Eyüp de bunlara baya baya yarandı yarandı. Bak şimdi bunların ikisi döndüler Eyüp Efendi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin başına kumpası kurdular. Şimdi biraz da siz çekin. Yani böyleyse yani devir sıraysa yani siz çekin biraz da. Şimdi bu gösterdiğim savcı Can Tuncay, diğer savcı, Oda TV, yandaş medya tarihe gazeteci katili olarak geçecekler. Bir gazeteciyi aldığınız haksız yere 6 yıl cezaevine attınız. Gazeteci çıktı, kendine dümdüz bir hayat kurdu. Tekrar onu tamamen yalan, kumpas, iftiralarla yine cezaevine attınız. Ve bu adam da ölüme yatıyor. Ufuk Şanlı ölüme yatıyor. Bunun sebebi sizsiniz. Bu adamı siz öldürüyorsunuz şu anda. Şu anda cezaevinde yemiyor içmiyor. Bunun sebebi sizsiniz. Çünkü siz gazeteci katillerisiniz. Çünkü o mektupta da yer aldığı gibi insanların hayatı sizin için hiç önemli değil. İnsanları cezaevine tıkıyorsunuz, insanları ölüme sürüklüyorsunuz. Bakın sadece bu dosyada tutuklanan insanları düşünün. Galericisi iflas edecek, avukatı iflas edecek. Diğerleri böyle bir sürü insan ekmeksiz kalacak, aç kalacak, hayatları dağılacak, aileleri dağılacak belki.
Hiç umurlarında değil ya bu savcıların. Bu iki tane kılıksız savcı var ya, şunlara bak. Bu iki kılıksız savcının hiçbir şey umurlarında değil. Kumpaslar, yalanlar, iftiralar. Bak MHP'li Eyüp Yıldızlar ikisinin ortasında duruyor. Devlet Bahçeli'nin bütün o anons işlerini, medya işlerini falan yapan adam. Şimdi bu iki savcı MHP'nin başına kumpas kurdular. MHP'yi getirdiler, Ekrem İmamoğlu dosyasında suikastçı pozisyonuna soktular. Kimse umurlarında değil ki. Oradan Tayyip Erdoğan kimi hedef gösteriyorsa hayatını, geleceğini, ailesini, ekonomik durumunu, şerefini, haysiyetini, itibarını yok etmek hiç umurlarında değil. Yeter ki kendi çanakları dolsun. Yeter ki Tayyip Erdoğan'a sırtlarını dayasınlar. O kadar çok suça bulaşmışlar ki artık ayaklarını gazdan da çekemiyorlar. Ama Ufuk Şanlı'nın dediği gibi Ufuk Şanlı'ya bir şey olursa bunların peşini gazeteci katili olarak bunların peşini başta ben bırakmayacağım. Ve bu uluslararası gazetecilerde, Türkiye'deki haysiyetli gazetecilere de bunların gazeteci katili olduğunu durmadan söylemek düşecek. Durmadan devam edeceğim. Dünyanın her yerinde Türkiye'ye sesim ulaşabildiği kadar bu adamların gazeteci katili olduğunu Ufuk Şanlı'nın omuzlarımıza yüklediği yük çerçevesinde sürekli dile getireceğim.